Oğlum şimdi ne desem de bilemedim. Çok üzüldüm ama.
Unut gitsin ya, ben de öyle yapacağım. Şey diyeceğim, şu telefonunu versene. Şarjım bitti de. Tamam tamam.
İyi. Arkadaş ne çilesi varmış çocuğun, bitmedi gitti ya.
Yalnız o Elif paçozunu az bile yapmışız.
Bari o kızın saçlarını elime alıp böyle yerde sürükleyesim var.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Elini cama vurmuş bir insan olarak çok sakin değil mi Ali?
Bilmiyorum. Ruh hali gidip geliyor.
Bir şeyler yapmamız lazım. Ne yapsak ne yapsak. Bir de Ali'yi biliyorsunuz abi. Sağ solu belli değil yani. Ne yapacağını kestiremiyorum.
Bence o gelince konuyu kapatalım. Zaten tadı yok. Nazlı Savaş da gelecek. Biraz neşelendiririz. Kafası dağılır.
Aynen.
Alo?
Vay Emre Bey.
Ali ben, hatırladın mı? Emre'nin arkadaşı.
He hatırladım. Ne vardı?
Bana bir şey ayarlamanı isteyeceğim.
Ne kadar istiyorsun sen onu söyle.
Öyle bir şey değil. Silah ayarla bana. Alo.
Ne zaman?
Hemen.
Tuzlu olur biraz.
Sen ayarla, arayacağım seni.
Telefonunu Elif'ten aldım.
Kim olduğunuzu biliyorum. Sizin neler planladığınızı biliyor Ali. Ondan uzak durun lütfen.
Ben sadece Ali'yi daha yakından tanımak için Elif'i...
Ya bana anlatmayın. İlgilenmiyorum.
Selin, Ali ile ne kadar yakın olduğunuzu biliyorum.
Rapor mu verdi casusunuz?
Hastaneden çıkarken de gördüm sizi. Bak, ben sadece oğlumu geri almaya çalışıyorum. Yıllardır oğlunu görmemiş bir babayım ben. Bunu anlaman lazım. Benim ona ihtiyacım olduğu kadar onun da bana ihtiyacı var. Lütfen bunu unutma.
Ne istiyorsunuz benden?
Ben ararsam konuşmayacaktır. Senden ricam onunla yüzleşmek.
Gel bakalım koca bebek.
Nasıl kolun? Çok ağrıyor mu?
Yo, ağrı kesici aldım ya. İyiyim.
Nazlılar gelmiştir.
Dur ben bakarım. Güneş Hanım.
Emre'cim.
Nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de sağ olun.
Ben Ali ile Selin'e bakmaya gelmiştim.
Ali? Hangi Ali? Bizim Ali. Yok ki burada hiç değil. Selin de burada değil zaten.
Emre'cim ben öğretmenim. Yıllardır çocuklardan yalan dinliyorum ben.
Emre tamam, uzatmaya gerek yok. Nereden duydun anne burayı?
Nazlı'dan öğrendim Selin'cim. Şimdi onlar da yoldalar, geliyorlar.
Anladım. Hain ikiz. Tamam, gel içeri.
Seninle sonra konuşacağız. Merhaba çocuklar. Bize bir müsaade eder misiniz? Ali ile bir baş başa konuşalım.
Tabii tabii Tuğçe.
İyi misin Ali'ciğim?
İyi olacağım.
Ben seninle baban hakkında konuşmaya geldim.
Hangisi?
Kızgınsın, biliyorum.
Yok. Kızgın değilim. <clears throat> Benim konuşacak hiçbir şeyim yok.
Ali'cim kestirip atma hemen ne olur.
Güneş Hanım lütfen.
Bak baban da senin gibi yeni öğrendi her şeyi. Senin baban olmadığını öğrendi. Bu kolay bir şey değil. Buna çok üzüldü ve bu üzüntüyle başa çıkamadı. Hepsi bu.
yirmi yıldır tanıyorum onu. Siz ne kadardır tanıyorsunuz? Gerçekten tanıdığınızı düşünüyor musunuz?
Sen benden daha iyi tanıyorsun belki, evet. Ama ben onu anlıyorum. Haluk sevdiklerinden vazgeçecek bir adam değil.
Haluk sevdiklerinden vazgeçmez. Haluk sevdiklerinin hayatını mahveder. Size de aynısı olacak. Benimle bunları konuştuğunuz için pişman olacaksınız.
Bak Ali'cim, baban çok kötü durumda. Ben onu ilk defa bu kadar kötü görüyorum. Çok savunmasız, çok zayıf. Sen onun zayıf tarafısın.
Ben onun zayıf tarafıyım öyle mi? Beni kaybedince mi kafasına dank etmiş?
Aynen öyle. İnsanlar bazen bir şeylerin değerini kaybetmeden anlayamazlar Ali.
Ben onun oğluydum. Artık çok geç.
E artık aramızda kan bağı da olmadığına göre <clears throat> hesap vermek durumunda da değilim.
Konuştuklarımızı düşün ne olur. Sonradan pişman olma. Bir de ben ne zaman istersen buradayım. Selin, bir dışarı gelir misin benimle bir dakika?
Ya anne tamam, biliyorum kızgınsın. Ama Ali kimseye söylemeyin dedi. Yani yardım et dedi.
Sus Selin. Bak ben sizin bu başınıza buyruk davranışlarınızdan çok sıkıldım.
Özür dilerim.
Özür dileme. Özür dileyerek hiçbir yere varamazsın. Ya dün Haluk'a söylediklerin, bugün Ali'yi kalkıp buraya kaçırıyorsun. Selin ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ya sen Ali'nin ne durumda olduğunu görmüyor musun?
Sana ne? Sana ne? Ya sen niye üstüne vazife olmayan şeyleri burnunu sokuyorsun? Amcası var, halası var, annesi var. Sen kimsin?
Ya ben de onun
Ne? Sen onun nesisin? Nesisin sen onun?
arkadaşıyım, tamam mı? Arkadaşıyım. Ailesi umurumda bile değil.
Selin, sizin Ali ile aranızda bir şey mi var? Ali ile aranızda bir şey mi var?
O adamın Ali'ye yaptıklarının farkında değilsin sen. Ali o eve dönmeyecek, ben de dönmeyeceğim.
Konuyu değiştirme, sana bir şey sordum.
Değiştirmiyorum ne?
Senin Ali ile aranda bir şey mi var?
Ali benim arkadaşım.
Arkadaşsınız yani sadece.
Başka ne olacaktı ki?
Bilmiyorum Selin'cim, Nazlı'da gördük de ne olduğunu.
Ben Nazlı mıyım?
Pek güvenemiyorum size ben bu konularda da.
Anne, Ali'nin burada olduğunu lütfen kimseye söyleme.
Eve döneceksin sonra Selin.
Söylemeyeceksin, söz mü?
Tamam anladım Selin, anladım.